Tamam mıyız? Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. Kıymetli liderim, Lider Eğitim ailesi. Yeni bir yayınla karşı karşıyayız.
Tamam, sen devam et.
Neyse ya. Bugünkü yayınımız e, geçtiğimiz günlerde lider takım arkadaşı arıyor sloganıyla çıkmış olduğumuz bir e, çalışma kapsamında gerçekleşiyor. Bu çalışmamızda lider takım arkadaşı arıyor sloganıyla çıktığımız bu yolda lider eğitim bünyesinde yer alan kurumlarımızda, gençlik merkezlerimizde, yaygın eğitimlerimizde, e, çeşitli atölye ve kulüp çalışmalarımızda bizlere yardımcı olabilecek, bizlere destek olabilecek arkadaşlarımızla birlikte devam etmek maksadıyla onlarla tanışıp bu yolda birlikte e, güzel çalışmalar yürütebilmek adına böyle bir e, sloganımızla yola çıkmıştık. Bu e, çalışmanın içerisinde de bu e, lider takım arkadaşları arıyor sloganıyla başlatmış olduğumuz bu çalışmamıza başvuru yapan arkadaşlarımıza da şöyle bir e, sözde bulunmuştuk. Başvuran arkadaşların arasından bir çekiliş e, yapalım ve çekilişin e, sonunda da e, kazanan arkadaşlara e, hediyeler verelim diye düşünmüştük. Şu anda e, lider takım arkadaşlarını arıyor etiketiyle başlatmış olduğumuz bu çalışmamızda e, bu başvuru yapan arkadaşlarla birebir görüşmeler yapıldı. Bu görüşmelerin sonucunda da e, arkadaşlarımız gerekli alanlarda değerlendirildi. E, bundan sonraki süreçle alakalı e, bilgi verecek olursam bu e, yayından sonraki süreçte de yeni başvuruları alabileceğimizi tekrardan hatırlatalım. E, şimdi dilerseniz çok fazla vakit e, kaybetmeden çekilişle alakalı e, kısa bir hatırlatmada bulunayım. Şu anda beş e, asıl kişi e, seçilecek. on da yedek kişi seçilecek. Gördüğünüz üzere isimlerimizi böyle yavaşça aşağıya doğru sıraladığımızda bütün bu e, lider takım arkadaşı arıyor e, projesine başvuranlar gördüğünüz gibi şu anda hepsini tek tek biz ekledik. Ee, bu bu projeye başvuru iki yüz elli e, kişi başvurdu. Şöyle sırasıyla aşağıya doğru bütün iki yüz elli kişiyi görebiliyorsunuz. Dediğim gibi beş asil kişi seçilecek, on da yedek seçilecek. E, yedeğin seçilmesinin e, sebebi şimdi bu çekiliş sonrasında eğer ki bu yayını izliyorsa bu arkadaşlarımız yayın sonrasında bizimle iletişime geçmeleri gerekiyor. Ee, eğer bizimle iletişime geçmezlerse biz yine kendileriyle iletişime e, geçeceğiz. Eğer ki bu şekilde de ulaşamazsak bu sefer e, yedek kişilerden e, çekilişten yedek e, isimlerden kimse bu kardeşimiz o kazanmış e, olacak. Biraz önce dediğim gibi şu anda iki yüz elli kişi isim olarak tek tek girildi. Dilerseniz çekilişimize başlayabiliriz. Ya Allah, Bismillah diyorum ve çekilişi başlatıyorum. Evet, çekilişimizde kazanan, asil kazanan e, arkadaşlar liste olarak sırasıyla okuyorum. Ahmet Doğan, Mehmet Taner, Muhammed Türen, Osman Kara, Furkan Üstün. Bu beş kardeşimiz asil listeden kazanan kardeşimiz. Kendilerini tebrik ediyoruz. Eğer ki yayını izliyorlarsa bizimle iletişime geçmelerini kendilerinden rica ediyorum. Bunun haricinde bu beş kardeşimizin haricinde yedek olarak e, seçilen arkadaşları da sırasıyla okuyorum. Muhammed Cemal Balkaya, Ali Ragıp Erbay, Muhammed Emre Kılıç, Bedirhan Kaplan, Erdem Bozkurt, Muhammed Furkan Doğan, Mustafa Emre Erdoğan, Oğuzhan Baş, Ahmet Sadun Sarı, Osman Nuri Güleryüz. Bu kardeşlerimiz de yedek kazanan kardeşlerimiz. Bu beş asil kardeşimizle bir e, ulaşamazsak sırasıyla bu kardeşlerimizi aramış olacağız inşallah. Bu projeye katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Bu ve buna benzer projeler bundan sonraki süreçte de devam edecek. Ve bu şekilde çekilişlerimiz, hediyelerimiz de devam edecek. Bir sonraki yayında görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Allah'a